Merhaba, kanalıma hoş geldiniz diye başlamayan videomuza hoş geldiniz.
F Y L O'nun ikinci roundu ile karşınızdayız.
Evet, board'umuza baktığımızda görüyorum ki ben geçen hafta dokuz kare ilerlemişim, sense sadece sekiz.
Çok büyük bir uçurum gerçekten. Ve benim bu uçurumu kapatmak için tabii ki önce başlamam lazım.
Ee, bu hafta biliyorsun ki cezalarımızı takipçilerimiz belirledi. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Ve başlıyoruz. altı. otuz saniye boyunca partnerinin seni güldürmesine izin verme ve bir kare ilerle.
Gözlerime bak.
Ya.
Kaybettin.
Sıra sende.
Çok teşekkür ediyorum. Bir. En komik halini Instagram'da paylaş.
Tamam, ben çekeceğim hatta. Çekiyorum. Çektim.
Teşekkür ediyoruz Emre.
iki. yedi saniye içinde elinle beş farklı üçgen yap. bir, iki,
Oo değil.
üç.
Değil. Bitti. Bitti. Üçgen değil o. Bitti. Bitti.
Resmen üzerimde göz var. Bir çift yeşil göz. İyi hadi tamam. Sıra sende. Didem Hanım, bu arada bu görevinizi unutmayacağım.
Ben çok teşekkür ediyorum kendisine. Didem Hanım. Kokulu öpücükler. Altı. Sana verilen sakızın for him mi for her mi olduğunu tahmin et.
Kapa gözünü, ben sana şimdi seçiyorum.
Tarçın.
Evet, tahminin?
For him.
Bravo, bak. Hadi sıra bende.
Dur. Sıra sen değil çünkü bu haftalık bu kadar. Artık haftaya basarsın.
Yine mi bitti süre?
Bitti.
Peki var mısın? Haftaya kazananın kaybedene vereceği cezayı da takipçiler söylesin.
Varım. Korkmuyorum. Haftaya yorumlarınızı, cezalarınızı yazın. Sizin önerdiğiniz cezalar bize uygulansın.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.